Herkese merhabalar. altıdan yediye hazırlık kampımız mükemmel bir şekilde devam ediyor. Artık sona doğru yaklaştık Tonguç. Şimdi yedinci sınıfta ne öğreneceğimize bakacağız diyoruz ve kuvvet enerjiyle başlıyoruz. Ve kuvvet enerjiyle başlıyoruz. Tonguç.
Enerji, enerji, biraz da sinerji.
Evet, çok güzel bir şarkı. Evet, harika bir şarkı.
Enerji, enerji, kuvvet ve sinerji.
Gerçekten mükemmel bir şey. Harikasın. Gerçekten çok güzel bir şarkıyla başladın.
Sesim çok güzel değil mi hocam?
Dersimize bir kere bu e, biz bu sene kütle ve ağırlık ilişkisi, kuvvet, iş ve enerji ilişkisi ve enerji dönüşümlerini göreceğiz. Dolayısıyla üç bölüme ayırabiliriz bunu. Bu üç bölümde kuvvet ağırlık ilişkisinde ağırlık ve ağırlığın ölçümüne bakacağız. Kütle ve ağırlık arasındaki farkın ne olduğuna bakacağız ki bunlar birbiriyle aynı değil. Mesela senin ağırlığın kaç, ne kadardır Tonguç evladım benim?
yüz on, yüz on kilo.
yüz on kilo. Asla böyle bir şey söylemezsin. Ağırlık başka bir şey, kütle var. Senin kütlen kaçtır? yüz on. Doğru, bu doğru.
Aa.
Ama senin evladım yüz on ne ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Fil misin evladım sen? Neyse, kütle çekim kuvveti dediğim şeyin ne olduğuna bakacağız Tonguç evladım benim. Ki zaten e, iki kütlenin arasındaki çekim kuvveti, onu anlatacağım sana. Aynı zamanda fiziksel iş ve enerji kavramlarına bakacağız beraber seninle beraber. Aynı zamanda enerji dönüşümlerine bakacağız. İşte potansiyel enerji, kinetik enerji, bunların arasındaki dönüşümler ve sürtünme kuvvetinin enerji dönüşümüne etkisi, yani sürtünme kuvvetinin özelliğine bakıp hava ve su direnciyle bu dersimizi noktalayacağız Tonguç evladım. Dolayısıyla kütle ve ağırlık ilişkisine bakalım seninle. Şimdi bir kere şunu unutmamamız gerekiyor. Dünyadaki ağırlığımızla aydaki ağırlığımız birbirinden farklı.
Aa.
Ama dünyadaki kütlemizle aydaki kütlemiz birbiriyle aynı. Yani benim dünyadaki kütlem Tonguç evladım benim on kilogramsa aydaki kütlem de on kilogramdır. Ama ağırlığım dünyada doksan sekiz Newton'sa on kilogram doksan sekiz Newton'a yaklaşık. Ağırlığı on altı Newton'a düşüyor. Neden biliyor musunuz? Ağırlık evrende farklı yerlerde farklı hissedilir. Ağırlık bir kuvvettir. Unutmayalım.
Yer çekimi mi hocam?
Aynen, yer çekimi kuvvetine biz ağırlık, mükemmel bir özetti. Gerçekten de çok güzel bir şekilde söyledin. Yerin bizi çekmesi. Bu mu bizi daha çok çekiyor, bu mu daha çok çekiyor? Tabii bu daha çok çekiyor çünkü doksan sekiz Newton gelmiş. Dolayısıyla kütle dediğimiz şey senin kilogram diye bildiğin şey aslında. Ama ağırlık farklı bir şey. Senin ağırlığın kaç kilogram desen böyle bir cümle fiziken yanlış bir cümle. Fen açısından yanlış bir cümle.
Kesin bilgi yayalım.
Aman lütfen rica ediyorum böyle saçma sapan cümleler kurmayın. Kütle çekimi kuvvet dediğimiz şeyin ne olduğuna bakacaksak iki tane kütle kütlesi olan cisim birbirini çeker. Mesela güneşle dünya birbirini çeker. O yüzden birbirinin etrafında dönerler Tonguç evladım benim. Veya Tonguç evladım benim, tebrik ediyorum seni.
Aa, duygusal bir şey yani.
Mesela e, dünya ile ay birbirini çeker. Ay dünyanın etrafında niye dönüyor zannediyorsun? Çünkü birbirlerini kütle çekim kuvvetiyle çekiyorlar. İşte kütlesi olan her şey aslında e, birbirini çeker. Aynı onun gibi bir kilogram bir cisim varsa burada dünya bir kilogramı çekmiyor. Mesela dünya bu kalemi çekmiyor. Bak aşağı doğru düşüyor işte. Görüyorsun demek ki çekiyor. İşte aynı onun gibi dünya da çekiyor, ay da çekiyor, Jüpiter de çekiyor. Peki sence hangisi daha fazla çekiyor biliyor musun? Buradan gözüküyor zaten. yirmi üç nokta üç de Jüpiter. Neden biliyor musun peki?
Çünkü
Çünkü Jüpiter daha büyük. Yani kütlesi büyük olan şey daha fazla çeker.
aa.
O yüzden kütleler arttıkça e, çekim kuvveti de artar Tonguç evladım benim. Dolayısıyla kütle çekim kuvveti dediğimiz şey mesela şöyle iki cisim arasındaki çekim kuvvetim daha fazladır. Şöyle iki cisim arasındaki çekim kuvvetim daha fazladır.
Aşağıdakiler.
Aşağıdakiler daha fazladır. Dolayısıyla buradakiler daha minnacıktır ama buradakiler daha fazladır. Tabii buradaki aradaki mesafe de olayı da etkiliyor. Onu da söylemek gerekiyor diyoruz. Peki geldik fiziksel anlamda işe. İş dediğimiz şey aslında bir şeyi bir şeye bir yerden bir yere hareket ettirmekle bağlantılı bir şey. Mesela diyelim ki sen bu cismi buradan buraya hareket ettiğin zaman yukarı doğru çıkarmıyor musun Tonguç evladım benim?
Evet.
Süper zekisin. İşte bu yukarı doğru çıkartırken bunun bir ağırlığı yok mu Allah'ını seversen?
Var.
Kaç Newton'muş ağırlığı? bir Newton'muş ağırlığı. O zaman senin de bir Newton kuvvetle yukarı doğru çekmen gerekiyor. İşte bu hareketten dolayı burada sen iş yapmış oluyorsun. O yüzden kesinlikle bak Tonguç evladım benim, burada şunu bilmemiz gerekiyor.
Hareket berekettir.
Eğer sen Ee, mesela e, diyelim ki e, bir tane kitap. Şu anda iş yapıyor musun? Kitap okuyorsun şu anda.
Evet, en zor iş.
Hayır işte burada sen fiziksel anlamda bir iş yapmıyorsun. Mesela şu anda iş yapıyor musun? Yukarı doğru tırmanıyorsun Tonguç evladım sen.
Evet.
İşte burada iş yapıyorsun. Gerçekten burada iş yapıyorken burada iş yapmıyorsun. Çünkü yerinde duruyorsun. Burada bir hareket hareket yok. Ama burada yukarı doğru çıkma var. Ağırlığını kendi yukarıya doğru taşıyorsun. Çantayı yukarı doğru taşıyorsun mesela. Dolayısıyla hareket varsa ve bir kuvvet de uyguluyorsan o zaman şöyle diyoruz. İş dediğimiz şey kuvvet olmalı, bir de hareket olmalı Tonguç evladım benim. O zaman iş için bu iki tane olayın mutlaka olması gerekiyor diyoruz. Ee, tabii burada bazı özellikler var. Onu da anlatacağım e, sonra diyoruz. Fiziksel iş dediğimiz şey aslında e, dediğimiz gibi bir cismi bir yerden bir yere bir kuvvetle hareket ettirmek. Mesela bu kadar yol gitti. Bu da kuvvetimiz. Kuvvetle yolun etkisi yüzünden ben burada bir iş yapmış oluyorum diyoruz. Buna fiziksel iş diyoruz. Peki Tonguç şöyle düşünelim. Ee, ben bir çantayı yukarı doğru kaldırdığım zaman iş yapar mıyım Tonguç evladım benim?
Evet.
Süper. Peki ben çantayı elimde e, yük, e, taşıdığım zaman iş yapar mıyım Tonguç evladım benim?
Evet.
Hayır, yapmam. Elimde taşıdığım zaman benim yukarı doğru çektiğim zaman çantayı yukarı doğru çekiyorum ama bu tarafa doğru gidiyor. İşte şöyle bir e, kısıt var. Fiziksel iş olabilmesi için e, hareketin doğrultusuyla kuvvetin doğrultusu aynı yönde olmak zorunda. İşte fiziksel işin kavramı bu. Ben yukarı doğru çekip yukarı doğru kaldırıyorsam tam iş yapıyorum. Ama ben yukarı doğru çekip sağa doğru gidiyorsam iş yapmıyorum. Öyle fiziksel iş kavramı var. İşte bu iş yapabilme yeteneğine de biz enerji diyoruz Tonguç. Enerji dediğimiz şey, evet, sinerji, harika, çok güzel bir şarkı gerçekten.
Enerji, enerji, biraz da sinerji.
Dolayısıyla enerji dediğimiz şey iş yapabilme yeteneğidir. Enerjisi olan şey, her şey iş yapabilir ve enerji türleri iki tanedir. Potansiyel ve kinetiktir. Tabii bir sürü enerji var. Nükleer enerji var, ısı enerjisi var, ses enerjisi var, işte e, termal enerji var e, falan filan. Ama bunların her birisinin yanında bir de mekanik enerji dediğimiz, şu anda işleyeceğimiz konunun enerji türü var. O da iki çeşit. Potansiyel ve kinetik enerji. <clears throat> Tonguç, bir ağaçta üç tane elma var. A, B, C elmaları. Sence hangisinin enerjisi daha fazladır?
Ee, yani C, C daha lezzetli, daha enerji verir.
Basit düşün. Evladım ne <laughs> alakası var Allah aşkına?
Kalorisi daha yüksek olduğu için protein daha fazladır içerisinde, vitamin de fazladır.
<clears throat> Tonguç'um hangisi enerji daha fazla, hangisinin potansiyel enerjisi daha fazla biliyor musun? Hangisi kafana düşerse, hangisi daha fazla acıtırsa o kadar potansiyel enerjisi daha fazla.
Aa, o zaman en üstteki kafam acıtır.
Mükemmel zekisin. Dolayısıyla daldaki elmalardan potansiyel enerjisi en fazla olan şey A'dır. B, ondan sonra B, sonra C'dir. Çünkü potansiyel enerji dediğimiz şey aslında yükseklikle doğru orantılıdır. Bir de ama hangisi daha fazla acıtır? Kütlesi fazla olan da acıtır değil mi?
Evet.
Dolayısıyla potansiyel enerjisi dediğim şey iki tane şeyle bağlantılı. Yükseklik ve kütleyle bağlantılı. Kinetik enerji nedir biliyor musun? Düşen yapraklar mesela. Veya düşen yapraklar demeyelim de şu, onlar yüksekten. Mesela Tonguç şöyle bir tane bir şey atıyorum. Bir de şöyle bir şey atıyorum. Ee, bir de e, şöyle bir şey atıyorum. Sence hangisi daha fazla kafanı acıtır Tonguç evladım benim?
E tabii ki büyük olan hocam.
En büyük ve en hızlı giden değil mi?
Evet.
Dolayısıyla bu A, bu B, bu C desem buradaki kinetik enerji daha fazla olan şey C büyüktür, B büyüktür, A dersin. İşte kinetik enerji dediğimiz şey de hızla bağlantılı Tonguç evladım benim. İkincisi de yine kütleyle bağlantılı. İşte hızı ve kütlesi fazla olanın kinetik enerjisi fazladır. Yüksekliği ve kütlesi fazla olanın potansiyel enerjisi fazladır. O yüzden bunların ikisi arasındaki farkı şöyle düşünüyoruz. Potansiyel enerji deyince hemen aklımıza yükseklik gelecek. Kinetik enerji deyince hemen aklımıza hız gelecek Tonguç evladım. <clears throat> Evet, hazır mıyız diyoruz.
Hazır mıyız?
<clears throat> Pardon, bir tane böyle boğazım birazcık. <clears throat> Su alabilirim sonra ama şu dersimizi bitirelim en azından.
Su vereyim mi hocam?
Enerji dönüşümünde şunu bileceğiz. Mesela yukarıda bir kaykaycı var. Bu kaykaycıyı bıraktığın zaman, saldığın zaman ne yapar Tonguç evladım benim?
Aşağı doğru düşer ve kafası doğru doğru yuvarlanır. Hatta kaykaycının ismini de söyleyebilirim. Berkay. Berkay çok iyi kaykay yapar. Hazır mıyız dedi ve aşağı doğru kaydı. Bakalım ne olacak, hep beraber görelim. Şimdi kayıyor. Bir, iki, üç.
Süper zekisin. Gerçekten çok güzel bir e, bize güzel bir şov yaptın. İşte Berkay kaykayla kayarken e, ne yapar? İlk başta yukarıdayken bir potansiyel enerjisi vardır. Potansiyel enerjisi fazla. Ama sen saldığın zaman Berkay'ı bir anda ne yapar? Potansiyel enerjisi azalır çünkü aşağı doğru düşer. Ama bu sırada ama bu sırada hızlanırken kinetik enerjisi artar.
Berkay kayarken heyecandan saldı. Ha.
Yani potansiyel enerji bir anda bu pil boşalırken bu pil doluyor mantığıyla potansiyel kinetik enerjiye dönüşüyor diyebiliriz Tonguç Erol. İşte enerji dönüşümleri kısaca böyle. Berkay'ı bıraksan bu yukarı doğru çıkarsan olur. Bu sefer de tam tersine hızıyla beraber hızı azalırken yani kinetik enerjisi harikasın, çok zekisin.
Potansiyel enerjisi artar.
Hava direnci dediğimiz ve su direnci dediğimiz şey aslında sürtünme kuvvetiyle bağlantılı. Sürtünme, hayır saçma, sürtünme kuvveti dediğimiz şey mesela ben şu anda elim sürtünme kuvveti yavaşlıyor.
İğrenç bir şey ya.
Veya ben kalemi yazarken sürtünme kuvveti sayesinde yazıyorum. Aslında faydalı da bir şey. Bir yandan da e, bizden enerji çalan bir şey. Mesela hava direnci. Hava direnci olmasaydı paraşütçüler ne olurdu? Hop çatarank e, yerle bir olurdu. Jöle gibi olurlardı yere çarptıkları zaman. Su direnci olmasaydı botlar daha hızlı giderdi. Eyvallah, tamam eyvallah. Ama hani e, su direnci olması da bizim yüzebilmemiz için ve benzeri bunlar için de gerekli şeylerden diyebiliriz.
Peki hava direnci dediğim şey, hava direnci yukarı doğruyken ağırlık aşağı doğru ve bunlar birbirini dengelediği zaman oh be rahat rahat paraşütçümüz yavaş yavaş aşağı inebiliyor. Su direnci dediğim şey, su direnci bu tarafa doğru, motor kuvveti bu tarafa doğru, bunlar birbirini dengelediği zaman motor kaptırmadan gidebiliyor. Yani sakin sakin gidebiliyor. İşte e, tabii hava direnci, su direnci mesela birazcık olumsuz bir şey. Ama hava direnci paraşütler için olumlu bir şey. Ama arabalar için olumsuz gibi bir şey gibi düşünebilirsin. Hava direnci havanın moleküllerinden dolayı oluşturduğu sürtünme kuvveti gibi düşünebilirsin Tonguç Evladım. Bu da suyun moleküllerinden oluşturduğu sürtünme kuvveti, yani durdurucu etki diyebiliriz diyoruz. O zaman ödüllü sorumuzu yap Tonguç Evladım benim, yorumlara yolla. Hadi bakalım, şimdiden sana başarılar.
Sağ olun hocam.